Merhabalar efendim, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bu videomuzda iki mizaç yapısını konuşacağız. Ama biliyorsunuz ki kuralımız, acaba ben bu mizacın insanı mıyım diye dinlemiyoruz videoları. Diyorsunuz ki ben şu mizaç yapısını çok iyi bir anlayayım, ondan sonra kendimi değerlendireceğim. Eğer benim hassas noktam duygusal bağ arayışıysa karşımda nasıl bir insan oluyor? İşte oradaki hassas nokta tabii ki bazı düşüncelere ve davranışlara sebep olacak davranış örüntülerini görebileceğim. Ama sadece davranış örüntülerine bakarsam kafam karışıyor. Biraz daha şunu anlamam lazım. Bu kişi neyi sağlamak için bu davranış örüntülerini ortaya koyuyor? O zaman duygusal bağ arayışındaki kişinin nefsani yapısının ona ne söylediğini iç ses olarak bir düşünelim ve diyeceğiz ki iç sesi ona diyor ki bulunduğun ortamdaki insanlarla duygusal bağını kurabilmek için elinden geleni yapmalısın diyor ve bütün sorumluluğu kişiye veriyor. Şimdi iletişim karşılıklı bir şeydir ve ilişkilerde o iki kişinin emek vermesi gerekir. Ama iki mizaçlı insanın nefsani yapısı bütün sorumluluğu ona verdi. Dedi ki eğer sen arkadaşın Berrak'la çok yakın bir bağ kurmak istiyorsan o anlaşmayı sağlamak için elinden geleni yapmalısın. Şimdi bu ne anlama geldi? Berrak'ın bana verdiği olumsuz tepkilerden ben sorumluyum. Demek ki ben beceremedim. Demek ki onunla anlaşmayı, ona kendimi sevdirmeyi, güzel ilişkiler kurmayı beceremedim diye hissediyorlar. Bakın bu çok garip gelebilir. Fakat nefsani yapının hassasiyetleri, bize söyledikleri zaten kendince çok mantıklı olmakla birlikte, kendi çerçevesinde çok tutarlı olmakla birlikte dışarıdan baktığınızda başka bir mizaç yapısının anlam veremediği şeyler olabilir. Bu düşünce, bu iç sesin hassasiyeti nelere sebebiyet verecek? Her mizacın insanı bir şeyleri çok iyi görebilir demiştik. Peki iki mizaç yapısındaki insan bulunduğu ortamda neyi çok iyi görecek? Neyi çok önemseyecek? Biliyorsunuz ki insan ilişkilerini. Bulunduğu ortamdaki insanların ona verdiği tepkileri en ufacık bir olumsuz tepki ise bile, bir göz devirme, bir şey söyledim hiç bakmadı bile. Kendi işini yapmaya devam etti. Neden dinlemedi? Önemli bir şey söylediğimi belirtmiştim. Bak şimdi çok önemli bir şey söyleyeceğim demiştim. Arkadaşlar lütfen demiştim. Sağlayamadık. Bir dakika, bir aksilik var. Berrak'la bir sıkıntımız var şu anda. Çözeceğim ama ben elimden geleni yapacağım. Hiç merak etmeyin. Çözeceğiz bu ilişkideki düğümlenmeyi diyelim. Ondan sonra da ne yapıyor? Kafayı oradaki ilişkideki düğüme takıyor. Aslında çokça kırılıyor. Kırılgan, hassas insanlar var karşımda. Neden? Zaten aslında nefsani yapı ne diyor? Çok iyi niyetliyim. Karşımdaki insanlarla güzel ilişkiler kurmak istiyorum. Gel, ne olursan ol, gel diyorum. Acaba neden gelmedi?
Bu kadar emek verdiğim halde neden görmedi, neden değer vermedi bunu anlayamıyorum. Gece yatıyorum, kafayı buna takıyorum. Henüz bu bağı kuramadık, henüz kendimi tam anlatamadım ama anlatacağım. Yani bu konuda elimden geleni yapacağım. Biliyorum ki Berrak da beni anlayacaktır. Evet, şu anda belki canı sıkkın, olumsuz tepkiler verdi. Kendim anlatmaya devam edeceğim, onu hoş görmeye devam edeceğim diyorlar. Aslında kırıldıkları halde, belki olumsuz tepki aldıkları halde devam ediyorlar. Şimdi orada ilk önce şu kısmı bir sorgulayalım. Acaba Berrak bana olumsuz bir tepki verdi. Benden dolayı mıydı? Yani benimle ilgili olumsuz hisler beslediği için mi acaba bu kadar, yani mesele kişisel miydi? Bu kısmı bir sorgulayalım çünkü olmayabilir. Ama iki mizaçlı insan karşısındaki insanın verdiği olumsuz tepkileri de kişisel algılıyor ve benimle alakalı olumsuz bir şey düşündüğü için bana böyle davranıyor diye düşünüyorlar. Halbuki o insan belki hiç iyi bir gününde değil. Belki bir tartışmadan çıktı geldi. Belki kendini uzun zamandır kötü hissediyor. Belki de gerçekten benimle alakalı yanlış gördüğü bir şey var. Benim yapabileceğim bir şey yok. Dolayısıyla da bu meseleyi kişisel algılama noktasındaki hassasiyetinden dolayı da o kırılganlığında biraz aşırıya kaçma eğilimi olabiliyor. Bunu dışarıdan bakıp objektif bakışı sağlayabildiği zaman fark edecek olduğunu söylemek isterim. Peki o zaman diyelim ki gerçekten benimle ilgili olumsuz bir düşüncesi var. Berrak benim bir şeyimi sevmedi ve bana olumsuz tepki veriyor. O zaman iki mizaçlı insan ne dedik? Kırıldığı halde, kendini kötü hissettiği halde ilişkiyi onarmak için çaba göstermeye devam ediyor. Nefsani yapı ne diyor? Kendini tüketircesine bu ilişkiyi kurmak için çaba göstermeye devam etmelisin. Halbuki hiç kimse sonsuz verici değildir. Hiç kimse sonsuz verici de olmamalıdır. Değil mi? Bazen o sınırları çizme, doğru yerde doğru davranış yapma becerisini de gösterebilmek aslında sağlıklı bir psikoloji insanı olduğumuzu gösterir. İşte kendimizdeki eğilimi görüp dengelenmeye çalışmamız gerekiyor. İki mizaç yapısı insanında hep karşımızdaki insan diyeceğiz. Hep muhatabını önemsediğini söyleyeceğiz. Ne yapıyorlar? Kendisini hiçe sayarcasına, hayır diyememe, karşısındakini önemseme, vericilik, fedakarlık, bunlar onun otomatik davranışları ve sağlamak istediği şey çok iyi bir niyet tabii ki nefsani yapıya göre. Fakat aşırıya kaçtığımızda, kendimizi hiçe saydığımızda ne oldu? Psikolojik sağlığımızı bozmakla kalmadık. İlişkilerde de doğru bir yönde ilerletemedik aslında zaten süreci. Olumlu özelliklerinin yumuşak mizaç olmaları sebebiyle ne olduğunu göreceğiz. Tabii ki hoşgörü, anlayış, vericilik, fedakarlık, yardımseverlik bu noktada hiç düşünmeden size koştuğunu, gerçekten sizi düşündüğünü, gerçek manada çıkarsızca sizi önemsediğini görebilirsiniz iki mizaçlı insanların. Sadece ne yapıyorlar?
Kendini hiçe sayma noktasında bir aşırılığa kaçarsa, tükenmişlik yaşadığı noktada çok zıt bir yöne hareket etmeye başlayabiliyorlar. Yani sen çok incindin, sen çok suistimal edildin, insanlar senin bu niyetini kullandılar. Sonuç senin zararına oldu, hep sen kaybettin. Dolayısıyla insanlar kötü, insanlar sana iyi gelmiyor. Sen insanlarla anlaşamıyorsun. Seni suistimal ediyorlar. Nefret ediyorum insanlardan <laughs> diyebilirsiniz. Bir noktada çok ciddi bir tükenmişlik noktasına gidebilirler. Şimdi ikilerdeki duygu derinliğini söylemeden olmaz. İki mizacı insanı yüksek bir duygu derinliği taşırlar ve ne yaparlar? Olayları duygusal algılarlar. Bir şey oldu, hemen ilk önce duygularım ön planda olarak hissiyatımla hareket etme eğilimi taşıyorum. Ne yapıyorum dolayısıyla? Mantık biraz daha geriden geliyor. Mantık da arada iç ses olarak bir şeyler söylüyor ama diyor bu yaptığın şu an çok mantıksız, belki de bir sorgulamalısın derken kişi o kadar derin bir kuyunun içine düşüyor ki o his kuyusunun içine. Oradan çıkması için belki biraz ağlaması, biraz bir katarsis yaşaması, bir duygu boşalması yaşaması gerekiyor. Çünkü duyguları çok yoğun insanlar. Mutlularsa çok mutlu, üzgünlerse çok üzgün, kızgınlarsa çok kızgınlar. Çünkü duygularını aslında yönetme becerisi kazanabilmeleri için kendilerini bu eğilimlerini fark edip sağlıklı boyuta taşımaları gerekiyor. Her mizacın hassas noktası olduğu gibi iki mizaçlı insanının da bu duygu derinliğinin, duygusal bağ arayışının onda bir yetenek ortaya çıkardığını söyleyebiliriz. Nedir o? İnsanları anlama, insanlara şifa olma yeteneği var. Otomatik. Siz ona öğretmediniz, siz ona göstermediniz ama çocuğunuz bunları düşünüyor hayatta. Diyor ki arkadaşlarım, onlara ne yapabilirim? İnsanlar, hayvanlar, doğa diyor mesela. Ne yapıyor? Hep iyilik peşinde, yardım peşinde koşan bir çocuk olabiliyor. Demek ki aslında küçüklüğümüzden itibaren kendi mizacımızı, yaşadığımızı da biraz geçmişe dönersek görebiliyoruz. Fakat olumsuz özellikleri ne var? Diyeceğiz ki duygu derinliği olduğu için yönetme becerisi kazanamadıysa eğer fazla kırılgan, alıngan, küsen, duygusal tepkilerini yoğun olarak ortaya koyan insanlar olabiliyorlar. İşte bu aslında onların ilişkilerini en fazla etkileyen olumsuz durum olabiliyor. Duygusal bağ kuramadığı ortamda bulunamayan, performans gösteremeyen, kendi kapasitesini kendisi de göremeyen insanlar olabiliyorlar maalesef. Halbuki eğer kendinde bunu sağlayabilirse, nefsani bir tatmin yaşadığında ne olacak bu mizacın insanı? Dört mizacının olumlu özelliklerini gösterip derinlikli, hayata derinlikli bakış sağlama ve de derinlikli, orijinal işler ortaya koyma potansiyelini ortaya koyacak. O yapıda bu özellik var fakat bunu ortaya koyabilmesi şartlara bağlı diyebiliriz. Hani derler ya her şey süt liman.
İlişkilerde problem yok. Ne bileyim, öğretmenim beni seviyor, bunu hissediyorum, kendimi ortaya koyabiliyorum. Kendimi ortaya koyduğum kadarıyla kabul ediliyorum. O zaman eğitim hayatında mesela çok daha motive olduğunu göreceksiniz. Ama arkadaşlarımla aram kötü, öğretmenle bağı kuramadım. Öğretmen beni garip eleştirilere maruz bırakıyor. Ben ne yaptıysam eksik gösteriyor mesela. Ne olacak o zaman? Hiçbir şey yapmak istemiyorum ki. Ben mutsuzum galiba. Ben orada o şeyi hissedemiyorum. Yani motivasyonum yok diyebilen insanlar olabiliyorlar. Stres hattında, yani nefsani bir tükenmişlik yaşadıkları noktada duygusal bağ kurma arayışım vardı ve bunu sağlama konusunda çok ciddi bir problem yaşıyorum şu anda. Elimden geleni yaptığım halde bunu sağlayamadım ve ikna oldum, sağlayamayacağım dediği noktada ikilerin 8'in olumsuz özelliği olan yoğun öfkeyi ortaya koyma durumlarını yaşadıklarını göreceksiniz. Ne olacak? Diyeceksiniz ki ya senden hiç bunu beklemezdim. Ne kadar duygusal, ne kadar tatlı, hoşgörülü bir insandın. Hep alttan alıyordun ama demek ki sen biriktiriyormuşsun. Demek ki bir içten pazarlıklılık mı varmış sende? Çok ters köşe yaptın şu anda, çok şaşırttın bizi diyecekler. Halbuki ne oldu? Evet biriktirdi. Evet üzülmüştü ve size söylememişti. Evet alınmıştı ve ya da belki rahatsız olmuştu, dile getirmemişti. Dolayısıyla bunlar nefsani yapıda birikiyor. Bu birikmişlik de bir patlamaya sebep oluyor. Hiç kimse sonsuz hoşgörü sahibi olamaz. Ne yapmamız gerekiyor ilişkilerde? Doğru yerde o çizgiyi çekebilme becerisini kazanmaya çalışmamız gerekiyor. İkiler için bu zor mu? Evet zor ama mümkün. Kesinlikle mümkün olduğunu söyleyebilirim. Kanatları da söyleyelim. İki mizacı insanın üç kanadı, bir kanadı olabilir. Bir kanatlı, yani kusursuzluk arayışında da hafif düzeyde bir hassasiyetim var diyen iki mizaçlı insanlar olabilirsiniz. Düzen, plan, çalışkanlık gibi hassasiyetlerim var. Hani o örüntüler, bir mizacındaki örüntüler hafif düzeyde bende var. Bir mizacındaki arayış hafif düzeyde bende var diyen iki mizaçlı bir insan olabilirsiniz. Üç mizacındaki de yine kanadınız olduğunda üç mizacındaki özellikleri de hafif düzeyde taşıyor olabilirsiniz. İki mizaçlısınız ama belki kanatlarınız var. Oralara da bakmak için diğer videoları izlemenizi öneririm. Birlere ve üçlere bakabilirsiniz. Temel mizacınızı tespit edebilmek için enneagramanalizi.com adresinden testi çözebilir. Ve hatta belki teyit ettiyseniz bu video ile birlikte yorumlarınızı alabilirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.